Casusluk suçlamasıyla Tele1'in resmiyette de sahibi değil, sahibi diye anılıyor. Merdan Yanardağ gözaltına alındı. Ondan sonra ne o dosyada ne oldu? Ekrem Bey'e casusluk suçlaması açıldı. Tele1'e el kondu. Bir gecede casus oldu. Bir gecede. Yani buna kim, hangimiz inandı bunun casus olduğuna? Hiç kimse inanmadı. Peki inanmamızın bir önemi var mı? Yok. Sizin inanmanızın ne önemi var? Önemli olan yöneticilerin onu nasıl gördüğü. Babam yıllar önce bir programda demişti ki Türkiye'de suçun tarifi suçlu zannedilmektir. Bak yıllar önce yaptığı tespit. Suç nedir? Ben hukuk fakültesi okudum. Suç nedir? Bunun onlarca tarifi yapılabilecekken, tanımlaması yapılabilecekken eğer sizi suçlu zannediyorlarsa artık siz suçlusunuz. Günün sonunda bir pardon denilip geçilebilir. Ergenekon sürecinde bunu yaşadık. İnsanlar yıllarca hapis yattı. Sonunda ne oldu? Pardon oldu. Bitti. Pardon. Yıllar geri verilebildi mi? Mesela geçenlerde sokak röportajında bir kızcağız, Dilruba, Cumhurbaşkanı'na hakaret iddiasıyla tutuklandı. Sokak röportajında sadece ve sadece eleştiri yaptığı için tutuklandı. Kaç gün yattı hatırlamıyorum. 45-50 gün hapiste yattı. Sonra çıktı. Yargılamanın sonunda, geçenlerde haberlerde okudum, Yargıtay aşaması dahil beraat etti. Yani ne olmuş oldu? Suç işlemediği ispat edilmiş oldu. Şimdi suç dahi işlememiş birini 50 gün hapiste yatırmak hangi vicdanın ürünüdür? Çok basit bir soru. Geliyorsunuz bir televizyon kanalına kayyum atıyorsunuz. Kayyum atanıyor. Bak işe bak. Şirket, televizyon kanalının şirketi Merdan Yanardağ'ın oğluna aitmiş. Şimdi sen şunu düşünebilirsin. Ya fiilen bunu Merdan Yanardağ yönetiyor. Bunu düşünebilirsin. Hukukta böyle düşünemezsin ama. Hukuken o şirket Merdan Yanardağ'ın değil. Bitti. Hukuken bu böyle. Dönüyorsunuz, şirkete kayyum atıyorsunuz. Apar topar yayınları durduruyorsunuz. E kardeşim, yayınlarla konunun ne ilgisi var? Ertesi gün YouTube kanalı kapatılmış. YouTube kanalı. Ya YouTube kanalıyla bu soruşturmanın ne ilgisi var? Aslında bize çok açık bir mesaj var arkadaşlar. Bize verilen mesaj bu ülkede bir şeylerin değişmesini, düzelmesini arzu eden bizler gibi insanlara verilen mesaj şu. Ne düşünürseniz düşünün.
Neye inanırsanız inanın, ne kadar rahatsız olursanız olun, umrumuzda değilsiniz. Mesaj bu. Yani biz kimsenin umrunda değiliz. O zaman ne yapmamız lazım? Bugünleri bir kenara yazıp bütün toplum olarak sandık geldiğinde kim kimin umrunda göstermemiz lazım. Başka yapacağımız bir şey kalmıyor.